İyi günler. Ben Doktor Derya Can, dermatoloji uzmanıyım. Medipol Üniversitesi Pendik Hastanesi'nde çalışıyorum. Alerjik hastalıklar günlük hayatımızı sekteye uğratabilir. Hatta bazen çok daha ciddi sağlık sorunlarına neden olabilir. Neye alerjinizin olduğunu bilmek, doğru tedaviye ulaşmanın ilk ve en önemli adımıdır. İşte bu nedenle biz de kliniğimizde detaylı deri alerji testleri yapıyoruz. İki tip deri alerji testi vardır. Prick test, yani deri delme testi, yama testi. Her ikisinin de kullanılma amaçları ve teknikleri farklıdır. Bugün ben sizlere prick testten bahsedeceğim. Polenler, ev tozu akarları, hayvan tüyleri gibi solunum yoluyla veya gıdalar gibi ağızla alınan alerjenler derimizde kızarıklık, kabarıklık ve kaşıntıyla seyreden kurdeşen ve atopik egzama gibi alerjik hastalıklara neden olur. İşte bu alerjenleri tespit etmek için prick test kullanılır. Bu testte kol derimize özel aparatlar kullanarak hazırlanmış alerjen solüsyonlar bastırma yöntemiyle ekilir. İşlem o kadar yüzeyseldir ki işlem sırasında ağrı veya kanama olmaz. iki yaş üzerindeki çocuklara bile uygulanabilir. on beş dakika sonra neye alerjinizin olduğu ve alerjinizin şiddeti tespit edilir. İşlem oldukça basit ve güvenilirdir. Alerji testleriyle neye alerjinizin olduğunu kesin olarak tespit ettiğimiz için hem doğru tedaviye başlayabiliriz hem de hangi maddeden kaçınmanız gerektiğini öğrenmiş oluruz. Böylece daha ileride oluşabilecek ciddi sağlık problemlerini de önlemiş oluruz. Unutmayın, cildiniz sağlığınızın aynasıdır. İyi günler.